Sevgili arkadaşlar merhaba. Ben coğrafya öğretmeni Serdal Dağcı. Bugün sizlerle Kızılören Obruğu'nun yanında bulunuyoruz. Konya bölgesinde özellikle karstik arazinin yaygın olduğu yerlerde oluşan obrukları biliyoruz. Burası en tanınan obruklardan bir tanesi. Yaklaşık yüz kırk beş metre derinliğinde oldukça geniş bir obruk ve içerisinde gördüğünüz gibi su dolu. Çok eski bir obruk değerli arkadaşlar. Tarihi çağlardan beri bilinen ve kullanılan bir obruk. Tarihi kervan yolları üzerine bulunan bu obruğun hemen yanında Obrukan isminde bir obruk da bulunuyor. Şu an restorasyon, restore çalışmaları yapılıyor arkadaşlar. O yüzden ziyarete kapalı. Büyük bir bölümü yıkıktı. Ben bu bölümü iki bin beş yılında daha önce ziyaret etmiştim. Şu an güzel bir şekilde restore ediliyor ve kullanıma açılacak. Çalışmalar devam ediyor. Obruklar şöyle oluşuyor değerli arkadaşlar. Karstik arazilerde mağara tavanlarının çökmesiyle oluşan doğal boşluklardır, çukurluklardır. Bunların içlerinin suyla dolmasıyla da obruk gölleri dediğimiz göller oluşuyor. Türkiye'de özellikle İç Anadolu bölgesinde ve e, tabii ki Akdeniz bölgesinde obruklara fazlaca rastlıyoruz. E, şunu da ekleyelim arkadaşlar. E, İç Anadolu bölgesinde özellikle Konya'da e, mısır ve şeker pancarı ekimi fazlalaştığı için yer altından aşırı su çekimi söz konusu. E, dolayısıyla yeraltı suyunun e, çekildiği yerlerde obruklar da oluşabilmekte. Bunlar tarlaların ortasında oluştuğu için bazen tehlike arz edebilmektedir. Evet sevgili arkadaşlar, sizler için e, Obruk Hanı ve Kızören Obruğu'nu e, ziyaret ettik. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Coğrafya kaderdir diyoruz.